Ekranların vazgeçilmez yapımı Kuruluş Osman, hikayesi, karakterleri, tüm dekor ve kostümleriyle bizi yüzyıllar öncesine adeta bir zaman yolculuğuna çıkarıyor. Büyük aşkların da yaşandığı hikayede izleyicinin merakla takip ettiği ve geçmişte de var olmuş bir ikili var. Geçtiğimiz sezon büyük sınavlara tabi tutulan Orhan Bey ve Holofira arasındaki büyük aşkın nereye varacağını hepimiz merakla bekliyoruz.
Yani aslında sadece benim söylemim değil, tarihte de zaten bir kavuşma söz konusu ve ikisinin de o zamanın diliyle evlatları olmuş. O yüzden dizideki kavuşmada bu sene olacak diye düşünüyorum ben.
Holofira'nın evet zorlu bir takım sınavları vardı. Yine birazcık daha zorlanacağı zamanlar olacak tabii ki ama belki de çok mutlu olacağı, hep hayatında çok istediği şeyler de olacak bir yandan muhtemelen. Çok da bir şey söylemek istemiyorum ama muhtemelen izleyicimizi mutlu edecek şekilde ilerleyecektir diye düşünüyorum.
Ben senin, sen de benim kaderimsin. Seni gördüğüm ilk an, seni gördüğüm ilk gün sevdalandım ben sana. Holofira, benimle evlenir misin?
Holofira, Orhan Bey'e derin duygularla bağlı, sevdiği adam için hiçbir fedakarlıktan kaçınmayan bir kadın. Ecem Sena Bayır'ın bu noktada hayat verdiği karakterle kurduğu bağı merak ediyoruz.
O dönemin insanların yaşadığı, uymak zorunda olduğu bazı kurallar var. Empati kurduğum zaman öyle bir yerden baktığımda anlayabiliyorum. Ben yine Holofira olarak Orhan'ın gözünün içine baktığımda onu görüyorum. Bugün çektik ve <laughs> gördüm. Seyircimiz ilerleyen bölümlerde izleyecek.
Sen aileni seçtin Orhan. Kimsesiz bıraktın beni. Ama sen sadece bana değil, kendine de ihanet ettin. Aşkından vazgeçip elçimle evlendin sen. Gönül şenliğimdin benim. Ama bu düşten uyandım. Sen de uyan.
Biz Orhan Bey ve Holofira ikilisini çok seviyor, zevkle izliyoruz. Bakalım Emre Bey bu ikilinin en çok hangi yönünü seviyor?
İmkansız olmaları ama o imkansızın imkanlar içerisinde buluşup birlikte olmaları herhalde.
Artık vedalaşma vakti. Hoşça kal Orhan Bey.
Yolun açık olsun. Tekfur'un kızı.
Her daim Orhan Bey ailesine yardıma hazır olan Holofira oldukça kritik bir noktada. Etrafında tehlike kol gezen genç kadının ayakta kalmak için nasıl bir politika izleyeceğini Ecem Sena Bayır'a sormak istiyoruz.
Çok güçlü bir kadın olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle duygularıyla çok iyi savaşan birisi. Zaten bence bunu bir sezon boyunca da gösterdi. Sevdiği adam evlendi başkasıyla ama yine de sevdasını içine gömdü diyebiliriz bizim dizimizin diliyle. Çok çetin ceviz bir kadın yani. Onu yıkmak birazcık zor. O yüzden de ne yaşarsa yaşasın yine de Holofira'ca davranacağını tüm o asaletiyle yine bir şekilde duygularını çok belli etmeden daha net bir politika izleyen bir kadın göreceğiz. Daha olgun bir kadın göreceğiz bence artık.
Beni Arkadeus'la evlenmeye mecbur edemezsin. Buna hakkın yok.
Git güzel bir banyo yap Holofira. Dinlen, güzelleş. Düğün için hazırlanacaksın.
Eğer beni onunla evlenmeye mecbur edersen...
Ne yaparsın?
Kendimi öldürürüm.
Gelelim Orhan Bey'e. Osman Bey'in devleti kurmasının ardından genç şehzadenin sorumlulukları daha da artacak gibi gözüküyor.
Benim tahminim artacak ama tabii ki de buna senaristlerimiz biraz daha karar verecek. Ama ben daha da sorumluluklarım ve aksiyonun artacağını düşünüyorum.
Ben Osman Bey oğlu Orhan Bey. Osman Bey buyruğudur. Savaş bitecek. Türk beyleri barışacak. Buyruğa uymayan ise bunun bedelini ödeyecek.
Ateş topları saldılar. Allah'ım sana şükür.
Beyimiz kafirin kalesine çıkmıştır. İmdi istikamet Karadin Kalesi'dir. Allahu Ekber!
Emre Bey ve Ecem Sena Bayır'a keyifli röportajları için çok teşekkür ediyor. Kuruluş Osman'ın yepyeni bölümlerinde buluşmak üzere diyoruz.
Orhan Bey'le Holofira Hatun sevdaları dillere destan. Artık darısı.
Sana bir tavsiye. Hiçbir meydanda benimle cenk etmeye kalkma. Sen zararlı çıkarsın.
Şöyle sanma Yusuf Bey. Osman'a karşı yeni bir hamlem var desem.
Dile benden ne dilersen.
Rum ahalisi ayaklandı beyim. Söğüt alevler altındadır.
Askerlerim, Bizans'ın gücünü tüm dünyaya göstermek için yürüyün.
İşte meydan, işte er.